FC 24'te kariyer modunda Fenerbahçe'yi bulunan bütün liglere ekleyeceğiz ve o liglerde nasıl sonuçlar alacak birlikte izleyeceğiz bir yıllık simülasyonun ardından. Herhangi bir transfer yapmayacağız. Mevcuttaki kadroyu kullanacağız. Krunic, Bonucci gibi isimler de Fenerbahçe kadrosuna dahil oldular. Bununla birlikte bu videoyu sizlerden tam tamına 3000 like bekliyorum. Ayrıca kanala abone değilseniz abone olarak bu ve bunun gibi videoları takip edebilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Alfabetik sırayla gideceğiz. Amerika Birleşik Devletleri ile başlayacağız. MLS'te Fenerbahçe ne yapacak? Fenerbahçe MLS'te normal seneyi Doğu Konferansı'nda 82 puanla lider tamamladı. Birinci turu atladık. Konferans yarı finalinde Toronto'yu 2-1 ile yendik. Konferans finalinde Messi Inter Miami'yi eledik ve şampiyon Fenerbahçe oldu. MLS'i kazandık. Burada bir de Amerika açık turnuvası var. Maalesef ikinci turda başladığımız gibi 2-1'lik mağlubiyetle elendik. Herhangi bir Avrupa kulvarı da yoktu. O yüzden oyuncu performanslarına geçebilirim. Bunu bir tek ilk lig olduğu için gösteriyorum. Overall artışlarını çok hızlı bir şekilde göstereceğim. 3 aşağı 5 yukarı bütün liglerde bu şekilde artış gösterecekler. Bütün oyuncular dengeli antrenmanla çalışıyorlar. O yüzden artışları hızlı değil, azalışları da birazcık hızlı gibi duruyor. Performanslara baktığımızda Dušan Tadić 21 gol 10 asistle takımın en iyisi, yine Szymański çok iyi performans göstermiş. Dzeko, Osayi, Batshuayi, Fred de idare ettiler. MLS'de gol krallığında 2 Tadic, 3 Szymański. Asist kralı Dušan Tadic, gol yenmeyen maç sayısında Livakovic 1. Amerika'dan sonra Almanya'dayız. Bakalım Bundesliga'da nasıl bir sonuç alacak Fenerbahçe. Bir de ligler farklılaştıkça antrenör kalitesi de sene başında çok değişebiliyor. Onu da belirteyim. Sene sonuna geldiğimizde Fenerbahçe 55 puanla 5. Tabi şampiyonun bayağı bir uzağında kalınmış burada. Geldik Almanya Kupası'na. İkinci turda 4-2'lik galibiyet. Sonrasında Bayern elendi. Stuttgart'ı geçti Fenerbahçe. Freiburg'u yendi ama penaltılarla finalde kaybettiler Frankfurt'a. Takımın en iyi performansı Cengiz Ünder'den geldi. Ryan Kent, Edin Dzeko, Tadic de iyi oynadılar denilebilir ama Ferdi Kadıoğlu'nun asist performansı muazzamdı. Bundesliga'da gol krallığında Cengiz Ünder 6. asist krallığında Ferdi Kadıoğlu 6. Gol yenmeyen maç sayısında Livakovic 5. 3. Lig Arjantin'deyiz. Fenerbahçe Libertadores'te yarışacak. Arjantin Ligi'nde 3. olduk. 27 maç 53 puan. Şampiyonu sadece 7 puan uzaklığındaydık ama 6.'nın 50 puanı var. 2.'nin 54 puanı var. 2. ile 6. aralığında puan farkı o kadar az ki. Bu da sanırım Arjantin Kupası. 13 maç oynanmış. 20 puanla 4. olduk A bölgesinde. Çeyrek finalde de River Plate'e kaybettik. Değişik bir turnuva sistemi. Gelelim Libertadores'e. D grubu 16 puan liderlik geldi. Son 16'da 5-2'lik galibiyet. Sonrasında Huracan penaltılarla Maalesef bizi eledi. Şimdi gelelim performanslara. Dušan Tadic Arjantin Ligi'nde acayip oynadı. Batshuayi, Szymański, İrfan diye devam ediyor liste. Edin Dzeko burada sadece 12 tane maça çıkabilmiş. Arjantin'de gol krallığında 8-9 Fenerbahçe'den. Asist krallığı listesinde Szymański 4. Gol yenmeyen maç sayısında Livakovic 8. Sıra geldi Avustralya'ya. Fenerbahçe Avustralya Ligi'nde normal senede 52 puanla zirvede. Eleme finallerini atladık. Yarı finale geldiğimizde ise Phoenix bizi 1-0'la eledi. Şampiyon Melbourne. Yani yarı finalde elenmiş olduk hem de Avustralya Ligi'nde. Şaka değil, gerçek. Şimdi burada çok değişik bir olay var. Normalde Asya Kıta Kupası'na katıldık ama bizim fikstürle Asya Kıta Kupası'nın fikstürü çakışıyor. Yani burada sadece 6 maç oynamış gibi duruyoruz. Devam ettirmeyeceğim tabii ki. Asya Kıta Kupası'nda sonuna kadar gideceğimiz lig Çin Ligi olacak. Sene sonunda performanslar: Tadic takımın en iyisiydi. Batshuayi, Emre Mor, Lincoln, Crespo diye liste devam ediyor. Avustralya Ligi'nde Dušan Tadic gol kralı, asist krallığında Crespo 4. Gol yenmeyen maç sayısında Livakovic nerede abi? 17. Bu arada bizdeki diğer kaleci 9. olmuş. 9 maçın 3'ünde kalesini gole kapatmış. Acaba Livakovic sakatlandı vesaire böyle bir durumla mı karşılaşıldı? Şu ana kadar Livakovic'in ilk defa forma kaybettiğini görüyoruz. A harfini bitiriyoruz. Avusturya Ligi'ndeyiz. Normal sezonda Fenerbahçe 48 puanla lider ama Salzburg'da aynı puandayız. Playoff'larda ise 10'da 10 yapan müthiş bir performansla Fenerbahçe şampiyon 54 puanla. Müthiş bir şampiyonluk turu oynamışlar. Avusturya Kupası'na geldik. 2-0'la çeyrek finalde galibiyet geldi. Final geldi sonrasında ve 2-1'le kupayı Fenerbahçe aldı. Oyuncu performanslarına gelecek olursak Szymański burada en iyi performansı göstermiş. Edin Dzeko iyi oynadı. İrfan, Ryan Kent, Batshuayi, Krunic onlar da etkili performanslar gösterdiler. Avusturya'da gol krallığında Szymański ismi var. Asist krallığında Krunic ikinci, gol yenmeyen maç sayısında Livakovic 1. Belçika Ligi'ndeyiz. Belçika'da normal senede Fenerbahçe 57 puanla 3. Kulüp Brugge lider ve 58 puanda sadece 1 puanlık bir fark var. Playoff'ta ise bu sefer etkili performans gelmedi. Fenerbahçe şampiyonluk turunda 3. Belçika Kupası'nda 1. tur 3-1'lik galibiyet, sonrasında 3-0'lık galibiyet daha geldi. Yarı finalde de bir galibiyet gelince Fenerbahçe finalde Genk'i yendi, kupayı aldı. Sene sonu itibariyle de Michy Batshuayi Belçika Ligi'ndeki en iyi Fenerbahçe futbolcusu oldu. Szymański, Dzeko, İrfan diye de liste devam ediyor. Yine Zayt, Kent, onlar da iyi oynadılar. Belçika Ligi'nde gol krallığında Batshuayi 5. Asist krallığında 7 Fenerbahçe'den. Gol yenmeyen maç sayısında ise Livakovic 3. Danimarka ile devam ediyoruz. Danimarka'da normal senede 47 puanla liderlik geldi. Playoff'ta ise Fenerbahçe iyi bir performansla en yakın rakibi Kopenhag'ın 3 puan önünde şampiyon. Danimarka Kupası'ndayız. Burada çeyrek finalde başladı Fenerbahçe. 1-0'lık galibiyet geldi. Viborg'u 3-2 ile elediler ve finalde Brøndby'yi penaltılarla yenen Fenerbahçe burada da şampiyon oldu. Oyuncu performanslarında Dušan Tadić çok ön plana çıktı. İrfan, Szymański, Dzeko, Batshuayi diye de liste devam ediyor. Dušan Tadić gol kralı Danimarka'da. Asist kralı Dušan Tadić. Gol yenmeyen maç sayısında Livakovic 4. Fransa'dayız. Almanya'da 5.liğimiz vardı. Bu sefer nelerle karşılaşacağız? 5 büyük ligdeki sonuçlar önemli. Fransa'da beklentileri karşılayamayan bir Fenerbahçe 51 puan 7.lik geldi. Bir de Paris Saint Germain şampiyonluk puanı anlamında çok da yüksek puanlarda değildi. Fransa Kupası'ndayız. 5-2'lik galibiyetle başladık. Son 16'da ise Lyon 2, Fenerbahçe 0. Buranın şampiyonu Marsilya olmuş. Fransa'daki oyuncu performanslarında Cengiz Ünder ön plana çıktı. Lige birazcık daha aşina olduğu için Batshuayi, Kent, Dzeko diye liste devam ediyor. Lig 1'de gol krallığında Cengiz Ünder 11. Asist krallığında Cengiz Ünder krallığı paylaşıyor. Gol yenmeyen maç sayısında Livakovic 2. Livakovic de etkili performans göstermiş. Ona rağmen sıkıntı. Hindistan Ligi'ndeyiz. Hindistan Ligi'nde normal seneyi 45 puanla lider tamamladık. Yarı finale geldiğimizde 5-3'lük galibiyet. Finalde ise 2-1 ile Hindistan Ligi'nin şampiyonu olduk. Gelelim performanslara. Szymański takımın en iyisiydi. Batshuayi, Kent, İrfan diye de liste devam ediyor. Bir yandan gol krallığında Szymański 3. Asist kralı Fred hem de açık ara 12 tane asist yapmış. Gol yenmeyen maç sayısında Livakovic 2. Hollanda Ligi ile devam ediyoruz. Hollanda Ligi'ndeyken an itibariyle şöyle bir şey yapacağız. Fenerbahçe'yi Şampiyonlar Ligi'ne ekleyeceğim. Feyenoord'un yerine Grup E'ye ekliyorum. Hollanda Ligi'nde sene sonu 1 puan farkla Fenerbahçe Ajax'ın önünde şampiyon. Kupaya geldik. 3-2'lik ikinci tur galibiyeti. Çeyrek finalde Volendam'ı 3-2 ile yendik. Yarı finalde 3-1 ama finalde PSV 1 Fenerbahçe 0. Bu arada Fenerbahçe E grubunda Lazio, Atletico, Celtic'in bulunduğu grupta 14 puanla lider oldu. Sonrasında ise Manchester United 4, Fenerbahçe 3, son 16'da elendik. Oyuncu performanslarına gelecek olursak Tadic ligi bildiği için inanılmaz rahat bir şekilde çok iyi istatistiklere ulaşmış. Szymański, Cengiz, Krunic diye devam ediyor. Şu ana kadar şunu net olarak söyleyebilirim ki Edin Dzeko bir türlü bütün maçlarda oynamıyor simülasyonda. Büyük bir sıkıntı. Oynasa başka şeyler konuşacağız belki.
Ligde gol kralı Tadic. Asist krallığında Tadic 5, gol yenmeyen maç sayısında Livakovic 8. Kore ile devam ediyoruz. Kore'de sene sonuna geldik. Birinci kademede 68 puanla ikincilik geldi. Zaten ya Ulsan Hyundai ya Fenerbahçe şampiyon olacak burada. İkinci turda ise sadece bir puan farkla Fenerbahçe ikinci. Şampiyonluk kıl payı kaçtı. Asya Kıta Kupası'nda ilk defa normal bir fikstür bulduk ve A grubunda Fenerbahçe 16 puanla liderdi. Çeyrek finalde Ulsan Hyundai'den rövanşı aldılar burada. Yarı finalde Jeonbuk Hyundai'yi 7-4 ile yenen Fenerbahçe finalde El Hilal'le oynayacak ama şampiyon El Hilal. Finalde kaybettik. Sene sonu itibariyle bu senenin en iyisi Sebastian Szymanski'ydi. Cengiz, Batshuayi, İrfan Kent, Dzeko diye liste devam ediyor. Fred de gayet iyi oynamış. Kore Ligi'nde gol krallığında Szymanski 3. Asist krallığında Szymanski 3. Gol yenmeyen maç sayısında Livakovic 6. Norveç Ligi'ndeyiz. Norveç Ligi'ndeyken de üst üste yapalım diyorum Avrupa kupalarını. Avrupa Ligi'ne ekleyeceğim Fenerbahçe'yi. H grubunda Leverkusen, Silkeborg, Haken. Sene sonu geldiğinde Norveç Ligi'nde 65 puanla şampiyonluk geldi. Norveç Kupası'na 3-1'lik galibiyetle başladık. Brenn'i 1-0'la yendik. 3-0 Bodo Glimt derken penaltılarla finalde Molde'yi yendik. Şöyle önemli bir hata yaptığımı söylemem lazım. E grubundan lider çıktık evet ama Norveç'in fikstürü normal bir fikstür değilmiş. O yüzden bir sene sonu Aralık'ta bitti. Ben boşu boşuna Avrupa Ligi'ne eklemiş oldum Fenerbahçe'yi. Bir daha deneyeceğiz. Bu sayılmaz. Performanslarda Edin Dzeko Norveç Ligi'nde en iyi performanslarından birini gösterdi. Ken, Szymanski, İrfan, Fred diye de devam ediyor liste. Burada da Dušan Tadić neredeyse hiç oynayamamış. Çok garip performanslar ya. Norveç Ligi'nde gol krallığında Dzeko 3. Asist krallığında Dzeko 2. Gol yenmeyen maç sayısında Livakovic 7. Livakovic'in simülasyon performansı birazcık sıkıntılı sanki. Polonya Ligi'ndeyiz. Polonya Ligi'nde sene sonunda 78 puanla açık ara şampiyonluk geldi. Polonya Kupası'na geldiğimizde 4-0'lık başlangıç. Warta Poznan'ı 2-0'la yendik. Rakow'u geçtik. Final geldi. Legia'yı da finalde yendik. Performanslara gelecek olursak Szymanski bu senenin en iyisi. Kent, Dzeko, İrfan diye devam ediyor. Son iki simülasyondur. Dušan Tadić problemiyle karşı karşıyayız bu sefer. Kanatta kendisine yer bulamıyor. Kent oynuyor orada. Polonya'da gol krallığında Szymanski ikinci, asist krallığında Dzeko 6. Gol yenmeyen maç sayısında Livakovic 4. Portekiz Ligi'ndeyiz. Avrupa Ligi'ne Portekiz Ligi'nden gideceğiz. Şöyle buraya Sporting yerine Fenerbahçe'yi ekledim. Atalanta, Sturm Graz, Rakov. Net sonuçları alalım Avrupa Ligi'nden. Portekiz Ligi'nde 57 puanla 5. lig geldi. Çok kötü bir sonuç bence. Portekiz Ligi'nde en azından ilk 3'e gireceğini ben düşünmüştüm. Şampiyonluk puanının da çok uzağında bir Fenerbahçe gördük burada. Portekiz Kupası'na geldiğimizde 3-0'lık galibiyetle başladık. 4-1, 3-1 derken finaldeyiz. Sporting Fenerbahçe, şampiyon Fenerbahçe.
Avrupa Ligi D grubunda liderlik geldi 13 puanla. Ön elemeyi atladık. Son 16 Aken'i 6-4'te geçtik. Roma'yı 4-3'te yendik. Yarı finalde ise Fenerbahçe 4, Liverpool 2. Finaldeyiz ama şampiyon Newcastle. Performanslara gelecek olursak Szymański bu senenin en iyisi. Sonrasında Tadic sahalara geri döndü Portekiz Ligi'nde ama 29 maçta oynamış sadece, 18 gol 7 asist, muazzam bir performans. Fred, Dzeko, İrfan diye de liste devam ediyor. Dzeko ile Tadic 50 maçlara aynı anda ulaşamıyorlar belli ki. Portekiz Ligi'nde gol krallığında Szymański 5, asist krallığında Fred 3, gol yenmeyen maç sayısında Livakovic 5. Romanya Ligi ile devam ediyoruz. Romanya Ligi'nde normal senede 80 puanla birincilik geldi. Şampiyonluk turunda da iyi sonuçlar alınca 59 puanla şampiyon Fenerbahçe. Romanya Kupası'nda 2-1'lik galibiyet, çeyrek finalde 3-2, yarı finalde 3-2 daha derken finalde de 4-0'la burada da şampiyonuz. Sene sonu Dzeko inanılmaz performans gösterdi. Szymański, Kent, Cengiz Ünder, Krunic, İrfan Can Kahveci diye liste devam ediyor. Dušan Tadic son simülasyonlarda gerçekten bitik. Romanya'da gol krallığında Dzeko ikinci, asist krallığında Szymański birinci, gol yenmeyen maç sayısında Livakovic 1. Suudi Arabistan Ligi ile devam ediyoruz. Fenerbahçe Suudi Arabistan Ligi'nde ikinci, El 75 puanla 10 puan farkla şampiyon burada. Yine bir fikstür uyuşmazlığıyla karşı karşıyayız. Asya Kıta Kupası'nda Fenerbahçe 16 puanla A grubundan lider çıktı ama sene sonu geldiğinde çeyrek finalden sonrası oynanmamış oluyor. Performanslarda İrfan Can Kahveci, Dzeko, Lincoln, Osayi Samuel ve Tadic ön plana çıkan isimler. Arabistan'da gol krallığında Fenerbahçe'den kimse yok. Asist krallığında Tadic 10. Gol yenmeyen maç sayısında ise Livakovic 21. Çok kötü performanslar gelmiş. Ve bu sefer geldik Süper Lig'e. Tabi Süper Lig'de olduğumuz için Konferans Ligi'nde de olacağız. Bakalım Fenerbahçe nasıl performans gösterecek. Süper Lig'de 93 puanla şampiyonluk geldi. Türkiye Kupası'na 6-2'lik galibiyetle başladık. 7-1 ile Beşiktaş'ı eledik. 5-1 ile Hatay'ı geçtik. Final geldi ama finalde Galatasaray'a kaybettik 1-0'la. Ve Konferans Ligi H grubu 15 puan liderlik. Ön elemeyi atladık. Son 16 5-1 ile Rosenborg'u eledik. Ama çeyrek finalde Fiorentina bizi eledi. Kulüp Brugge şampiyon olmuş. Sene sonu Tadic çok iyiydi. Szymański, Dzeko, Cengiz, Joshua King hatta bu sefer bayağı iyi simülasyon performansı göstermiş. Bir yandan Fred'in 11 tane asisti vardı. Her ligde farklı isimler ön plana çıkabiliyor. Süper Lig'de gol krallığında Tadic 3.
Asist kralı Szymanski. Gol yenmeyen maç sayısında Livakovic 6. Çin'deyiz. Tabi Asya Kıta Kupası'nı doğrudan ayarlayamıyorum. Değiştirdiğim takım Asya Kıta Kupası'nda varsa Asya Kıta Kupası'nda olacağız. Fenerbahçe Çin Süper Ligi'nde şampiyon 71 puanla. Asya Kıta Kupası'na geldiğimizde 12 puan ve liderlik geldi. Çeyrek finalde 5-4. Yarı finalde El Şabab'ı yendik. Finalde ise Ronaldo'la El Nasır'a kaybettik. Abi Asya'da 2'dir finalde kaybediyor Fenerbahçe. Diyecek hiçbir şey yok. Peki ya takımın en iyisi kimdi? Dušan Tadic. Sonrasında Batshuayi, Szymanski, Krunic, İrfan çok iyi oynadılar. Çin Süper Ligi'nde gol krallığında Tadic 2, Batshuayi 3. Asist kralı Krunic, gol yenmeyen maç sayısında Livakovic 5. İngiltere Premier Ligi'ne gidiyoruz. Premier Lig'de inanılmaz bir performans. Fenerbahçe ikinci oldu 77 puanla, hatta 4 puan farkla şampiyonluk kaçtı. Bu takım çok değişik oynuyor yani Premier Lig'de bu sonucu almasını ciddi anlamda beklemiyordum. Şimdi bakalım FA Cup'ta ne olmuş? 3. turda Newcastle'a 3-0'la elenildi. Daha başladığımız gibi elendik. Karabağ'a geldiğimizde 3. turda 2-0'la Stoke City bizi eledi. Burada da aynı şekilde. Performanslarda ise Dzeko, Szymanski, İrfan Kent takımın en iyi dörtlüsü. Premier Lig'de gol krallığında ilk 15'te Dzeko vardı 15. sırada. Asist krallığında Szymanski 3. Gol yenmeyen maç sayısında Livakovic 6. İrlanda Cumhuriyeti. İrlanda Ligi'nde 80 puan ve şampiyonluk. Kupaya geldiğimizde çeyrek finalde başladık 4-1 ile ama yarı finalde sürpriz var. Elendik. Ya bu takımın bir önceki simülasyonda İngiltere Premier Lig'de ikinciliği var abi. İrlanda'da yarı finalde nasıl eğleniyorsunuz? Performanslara gelecek olursak Dzeko takımın en iyisi, Szymanski, Cengiz, Fred diye de devam ediyor. Tadic düştü abi. Tadic'in performansı çok kötü. İrlanda'da gol krallığında Dzeko 3. Asist kralı Dzeko, gol yenmeyen maç sayısında hem İrfan Can Eğribayat hem de Livakovic 3.lüğü paylaşıyorlar. Adım adım son liglere doğru gidiyoruz. İskoçya'dayız. İskoçya'da birinci kademede Celtic'in ardından ikincilik geldi. 7 puan gerisindeyiz. İkinci turda ise 81 puan, puan farkı 5'e düştü ama Fenerbahçe ikinci. İskoçya Kupası'na geldik. 2-1 ile başladık. Sonrasında 3-1 ile Rangers'ı eledik. Yarı finalde Aberdeen'i geçtik. Finalde Celtic'i yendik. Kupa geldi. Hemen performanslara bakıyoruz. Dzeko 25 gol 8 asistle oynadı. Szymanski, İrfan, Kent, Batshuayi diye liste devam ediyor. Tadic sadece 4 maça çıktı bu seferde. İskoçya'da gol krallığında Dzeko 3. Asist krallığında Dzeko 2. Gol yenmeyen maç sayısında ise Livakovic 8.
Devam ediyoruz. İspanya Ligi'ndeyiz. İspanya Ligi'nde La Liga'da Fenerbahçe 62 puanla 5. oldu. Villarreal, Bilbao, Celta Vigo gibi takımları geçtiler. Fenerbahçe İspanya Süper Kupası'ndaydı ama yarı finalde 5-1 ile elendi. İspanya Kupası'na geldiğimizde 3-1 ile galibiyetle başladık. Sonrasında Villarreal 2, Fenerbahçe 1, buranın şampiyonu Barça. Sene sonu itibariyle Edin Dzeko ve Ryan Kent takımın en iyileriydi. Hatta Krunic de onlardan biri olarak sayılabilir. İrfan Can Kahveci, Cengiz Ünder, Batshuayi onlar da katkı vermeye çalıştılar. La Liga'da gol krallığında Dzeko 10. Asist krallığına geldiğimizde Krunic 5. Gol yemeyen maç sayısında Livakovic 6. İsveç Ligi'ndeyiz. Bu ligle beraber de son 3 lig. İsveç'te şampiyon Fenerbahçe 75 puanla. Kupaya gelecek olursak burada kupa aşaması biraz farklı. Önce gruplar vardı. 9 puanla liderlik geldi. Çeyrek finalde 4-1'lik galibiyet. Final geldi ve finalde de Hammarby'yi 2-1 yenen Fenerbahçe kupayı da kazandı. Şimdi gelelim performanslara. Edin Dzeko bu sene takımın en iyisi. Szymański, İrfan Kent, Fred de iyi oynayan isimler arasındaydı. Dušan Tadic özellikle birçok simülasyonda nedense forma giyememeye başladı. Gol krallığı listesinde Edin Dzeko ikinci, asist kralı Edin Dzeko, gol yemeyen maç sayısında ise Livakovic 6. İsviçre Ligi. İsviçre Ligi normal senede açık ara farkla Fenerbahçe lider. Playoff'larda ise 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyetle 30 puan farkla Fenerbahçe şampiyonluğu aldı. Kupaya gelecek olursak birinci turda Basel'i penaltılarla yenen bir Fenerbahçe, sonrasında 1-0, 3-0 derken finalde de Zürich'i 4-1 ile yendi. İki kupa birden geldi İsviçre'de de. Sene sonu itibariyle Szymański takımın en iyisi, Dzeko, Cengiz, Batshuayi, Kent, İrfan diye de liste devam ediyor. Bir yandan Livakovic'in 4 tane asisti varmış. Krallıklara geldiğimizde Szymański gol krallığında 3. Dzeko 4, asist krallığında Fred 5. Gol yemeyen maç sayısında Livakovic lider. Livakovic'in liderliğini pek fazla görmüyoruz, o yüzden bu önemli. Son lige geldik, İtalya'yla vedayı yapacağız. İtalya'da Serie A'da 72 puanla 5. lig geldi. Fena bir derece değildi aslına baktığımızda. Şampiyonluğun sadece 10 puan gerisindeyiz. Sıra İtalya Kupası'nda 2-0'lık Bari galibiyetiyle başladık ama 3. turda Torino bizi eledi, şampiyon Inter. Sene sonu itibariyle de Szymański en iyi performansı gösterdi. Dzeko, Ryan Kent, Krunic diye de liste devam ediyor. Bir yandan Serie A'da gol krallığına geldiğimizde Szymański 14. Asist krallığında Krunic 9, gol yemeyen maç sayısında Livakovic liderliği Szczesny ve Meret'le paylaşıyor. Böylelikle Fenerbahçe'yi 25 farklı lige ekledik. 13 lig şampiyonluğu, 10 tane de kupa şampiyonluğu geldi. Bununla birlikte kıtasal turnuvalarda finaller var ama bir türlü oralarda şampiyonluklar gelmedi. En önemli handikap bu oldu. Bununla birlikte videonun sonuna geldik. Like atmayı, kanala abone değilseniz abone olarak destek olmayı unutmayın. Hoşçakalın.